Merhaba arkadaşlar, ben Berat ve bugün Boom Beach'in 5. bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Boom Beach'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, oyunumuza kaldığımız yerden devam edelim. Bir de arkadaşlar yorum atarsanız hangi video çekeceğime dair. Mesela biri geldi Clash of Clans çek dedi bana derse yani o videoyu çekebilirim. Ama Boom Beach çek derseniz de Boom Beach'i de çekebilirim. İstekleriniz üzere video çekeceğim. Siz isteyin, yapayım ben. Bu arada şunu biraz önce yaptım. Şunları topladım. Konutları. Şunu da topladım. Böyle şeyimiz oldu. Şurada bir tane altın şey. Bu bir ilk. Ben ilk defa görüyorum. İnşallah. Şurada bir tane, şimdi siz göremezsiniz de, şurada bir tane şey geldi. Yani bizim haritalardan topladığımız şeyler falan. Onlar geldi, ona bastım. 9000 altın geldi. Para yükseldikten sonra girip hangisini yapsak? İlk önce bunu yapalım. Topçu birliğini. Evet. Şu an askerlerimiz hazır. Saldırı yapalım. Kime saldırsak? Nasıl yapalım arkadaşlar? 6000 parası çokmuş. Bakalım. Alınır aslında da. Denesek mi? Dilerseniz deneyelim. Böyle bir. Hepsini bakalım. Yine saldır diyelim. Saldıracak. Gördüğünüz gibi savaş bizim gibi. Evet, savaş bu. Evet. Şunu alalım arkadaşlar.
Evet. Size ilk başta Zoka'yı açtığınızda kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Levellerini yükselttikçe yapabilirsiniz. Ama Zoka'nın canı çok az olduğu için bir okçu ya da bir makineli attığında direkt öldürüyor. O yüzden Zoka'yı ilk levellerinde size tavsiye etmiyorum. Tavsiye edersem aynı benim taktiği yapabilirsiniz. Böyle taktik bayağı bir işe yarıyor. Evet. Bir tane, iki tane zayiatımız var. Olsun, güzel para kaldırdık. 19.000 oldu. Hemen bir tane bundan. Bir tane de küçük askerimizi yapalım. Yükseltmemiz var ama yükseltmeyeceğim. Topumuzu yükselteceğim. Top bayağı bir işe yarıyor çünkü. Aha. Arkadaşlar bu arada sesim kötüyse üzgünüm çünkü sabah video çekmeye kalktım. O yüzden kusuruma bakmayın. Sesim kötüdür büyük bir ihtimal çünkü hani söyledim nedenini. Çok da kötüyse kusuruma bakmayın. Özür diliyorum. Ne yapabiliriz ki? Evet. İsterseniz hemen şunu bir bitirelim. Siz de beklemeyin. Geldi. Ben de neden gelmediyse diyorum. Şuna saldırıp hemen alayım da bir şey olmaz. Alır mıyız sizce? Tabii ki de alırız. Bunlar kim ki? Şöyle bir atalım şöyle. Şunlardan şuna. Ardından hemen şuna. Savaş bizde. Bir tane de hiç asker kaybetmedik.
Evet, başladı. Bunlara saldırmamın nedeni bize para getiriyor. Mesela oyundan çıktınız, girdiniz. Hemen size saatte mesela 30 lira geliyor ya. Kaç saat girmediyseniz ona göre size bayağı bir para geliyor. Kaç tane köy fethettiğinize bağlı. Yani ben sabah kalktığımda 9000 para geldi. Güzel yani. Siz de böyle yapabilirsiniz. Yani yapmanız gerekiyor zaten. 19.000 şöyle şuna da saldırıp 20.000 yapalım. Ne diyorsunuz? Saldıralım mı? Saldırsam ya ölürsek? Ya ölürsek? Hiç düşündünüz mü? Diye bir şuna. Arkadaşlar şöyle bir taktik yapalım mı? Şununla hemen şunu yok edelim. Çünkü gittiğimde direkt askerler şuna saldırsın. Şöyle hepsini yapalım. Şöyle gelsinler şöyle. Bir tane patladı. iki tane patladı. Bir tane daha patlarsa biraz asker kaybettik ama olsun. Askerler çok dağıldı. Yoksa savaş bizdeydi. Yani zaten bizde de askeri kaybetmezdik. Olsun neyse. Zombi çok işe yarıyor ya. Bunu yapana ya Supercell'e çok teşekkür ediyorum. Böyle strateji oyunları oyuna kendinizi çok bağlıyor. Yani çok tavsiye ediyorum böyle strateji oyunlarını. Yani 5 tane asker kaybetmişiz. Dilerseniz hemen şey yapalım. Hemen takviyemizi yapalım. Sonra şuraya girip yükseltmemizi yapamayız. Aslında yaparız ya. Şuraya gireriz. Şuraya basarız. Yap deriz. Bir tane veririz. Yaparız. Fazla para da gelmiş, yapmamıza gerek yoktu da. Olsun, yine de sorun yok. Bu arada beyler bir saniye.
Evet. Şu heykeltıraşı görüyor musunuz? Bunu yaptıktan sonra heykeller üretebiliyorsunuz. Bu heykeller sizi askerlerinizi ya da gunbotunuzu daha iyi yapabiliyor. Mesela yükselttiğinizde yaşam kesiti geliyor ya. Mesela şurada VIP ödülü geliyor bazen. Şurada. Şurada siz göremezsiniz. Şurada da. Ona basıp kesinlikle yaşam kesitini öneriyorum. Ya da yanında farklı bir magma kesimi falan varsa onları da alabilirsiniz. Tavsiyemin nedeni heykel inşa ederken onlara ihtiyaç duyulması. Yani onları şimdiden toplarsanız sizin için bayağı bir iyi olur. Bunu tavsiye ediyorum. Yaparsanız sizin için daha iyi olabilir. Hızlıca büyüyebilirsiniz. Şimdiye kadar geldiğinden beri ben hep yaşam kesitini tavsiye ediyorum. Bu arada bu köy biraz zayıf. Nasıl yapalım? Böyle iyi mi? Yoksa değiştirelim. Dilerseniz şöyle yapalım. Şunları yapalım. Yani böyle iyi olacak. Evet. Dönelim. Askerlerimiz biraz sonra olur. 8 saniye size bekletmeden yapalım. Şimdi kime saldırmam gerekiyor? Paramız yok zaten. Saldıramayız. Şimdi ne yapayım ben? Bu arada arkadaşlar size asla bunu harcamayın diyorum. Çünkü benim gibi böyle bok gibi ortada kalırsınız. Hiç tavsiye etmiyorum. Yani kesinlikle harcamayın benim gibi. Bakın şimdi saldıramıyorum bile. Şu an bu aslında çok iyi bir rakip değil. Baksana abi, her şey çok yan yana. Saldırsam alma ihtimali çok yüksek ama nedense bir şeyden dolayı alamıyorum. Sebebi anlayamıyorum. Aslında direkt şunu yok edersek sonra direkt buna geliyorlar zaten. Sonra ben bir tane şey şuraya atarım. Direkt buna dalarlar. Sonra gerisi kolay gibi de. Ya şu şeyimiz, askerimiz ölürse büyük askerimiz, o bizi zarara uğratıyor. Aslında mayınlarla pek bir alakamız yok. Şuradan bırakırız. Şunu yok edelim. Direkt şuna zaten gider. Direkt onu da yok ederiz. Sonra öyle olduktan sonra bir tane de şuraya atarız. Çoğu şuraya gidiyor çünkü. Şuraya atarız. Buradan da alma ihtimalimiz var.
Evet. Yetmedi. Bunun 4 olması gerekiyor. Bu arada arkadaşlar indirdiğim uygulamadan dolayı videoyu durdurma özelliği yok. Ya kapatma özelliği var ya da açma özelliği var. Bu kadar yani. Ya durdurma olsaydı hemen durdurup parayı hazırlar devam edebilirdik. Ama öyle bir özelliği yok indirdiğim uygulamanın. Uygulamaya başka bir güzel bir uygulama biliyorsanız söylerseniz o uygulamayla çekebilirim. Evet, sizin istekleriniz üzere çekeceğim. Yani bazı oyunlar çekeceğim. Siz isteyin yeter ki arkadaşlar. Bu arada beyler şu düzenime kötü diyorsanız değiştirebilirim. Mesela nasıl yapalım? Bunu alalım. Şu ve şunu buraya koyalım. Çünkü buradan geçmesi zor olacak. Öyle düşünebilirsiniz. Tamam, şuraya koyalım. Şu da öyle kalmasın. Bir saldırı daha yapıp çıkacağız oyundan. Yani bugünlükle bu kadar olacak. Aslında bugün iki video gelecek. Biri dördüncüsünü attım. Evet. Şimdi bir video daha gelecek. İki video gelecek. 4 geldi. Şimdi bu 5 mi? 5 olur mu? Ya 5 ya 6 olacak. Tam olarak bilmiyorum. Biraz gelse hemen. Evet. İlk girdiğimde hangi time katılmak istiyorsan derseniz büyük ihtimal inek obasına katılabilirim. Çok güzelmiş. Evet. Alırlarsa gireceğim. Biz diğer nasip ediyor. Evet. Bana münasip idi. Ama biraz sanki saldırı taktiği kötü gibi. Mayınlar kötü yerde.
Ama köy güzel. Güzel yerlere koymuş şeylerini. Ama aslında daha güzel olabilirdi. Fazla da iyi olmamış. Birinci ana binaya şu altın deposunu oraya koyardım. Yanına bir iki tane okçu koyardım. Önüne bir tane top koyardım. Şuraya şunu alıp şuraya koyardım. Bunu da alıp buraya koyardım. Şu şeyi de direkt şuraya koyardım. Evet. Diğer hava topu da yanında olurdu büyük ihtimal. Hani böyle askerler çok yanlış yerde ya. Ah ah. Paramız da gelmiyor ki. Neyse arkadaşlar, video zaten 16 dakika olmuş. Üzgünüm, bir savaş yapmadan bitirmek zorundayım. Çünkü çok fazla uzun oluyor. Yükleme hızım biraz az olduğu için zor yükleniyor zaten. Üzgünüm. Neyse, şimdilik hoşçakalın. Bay bay.